Geçmiş olsun Yeşim Hanım.
Mersi.
Teşekkür ederim.
Çınar, hadi hemen gidelim mi? Çocuğumu görmek istiyorum ben.
Tabii. Yalnız Zümrüt Hanım'ın Toprak'la ne işi var?
Bilmem. Teşekkür ediyordur herhalde. Ne de olsa beni o kurtardı sayılır.
Teşekkür edilecek bir şey yok Zümrüt Hanım. Zaten Yeşim'in çarptığı genç şikayetçi olmamış. Yani benim ifademin pek bir önemi olmamıştır kararda.
Yine de mersi hayatım.
Zümrüt Hanım.
Efendim?
Yeşim'e söyleyin Çınar'la konuşmasın.
Anlamadım.
Ben zaten ilik nakli için doktorla konuştum. Gerekli izni verdim. Ayrıntıları doktordan öğrenebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Yalnız ben de sizden bir şey rica edeceğim.
Ne istersen.
Bağışı benim yaptığımı Çınar bilmeyecek. Yeşim'i de tembihleyin. Çınar'ın bu bebekten asla haberi olmayacak.
Tabii ki.
Kızım, bu musibetle geçmişteki hatalarını def etmiş ol. Bundan sonra da aklı selimi elden bırakma, olur mu?
Bendeki
Birader dikkat etsene.
Kusura bakmayın, benim yüzümden oldu. Özür dilerim.
Toprak iyi misin?
Ahmet.
Demek her şey bu yüzdendi.
Ne oldu oğlum?
Her şeyi biliyordun değil mi? Her şeyi biliyordun başından beri.
Ben... Neden bahsediyorsun Çınar?
Toprağın hamile olduğunu biliyordum. Bu yüzden evine gittin. Bu yüzden saçma sapan yalanlar söyledin bana.
Bu ne demek şimdi oğlum?
Çınar bir dakika dur. Her şeyi anlatacağım.
Bırakın beni. Yeterince dinledim yalanlarınızı.
Hayır, yalan söylemeyeceğim. Haklısın. Toprak hamile.
Baksana Yeşim çekeceği cezayı çekiyor zaten. Başı bir türlü dertten kurtulmuyor. Hemen ilahi adalete inanıyorum Ahmet. Hak öyle ya da böyle yerini bulur.
Anlıyorum ama üzülen hep sen oluyorsun. Ben de buna sinirleniyorum.
Ben bebeğimle sizlerle çok huzurluyum. Geçmişi de artık sadece arkamda bırakmak istiyorum.
Sen bilirsin. Senin hayatın. Ben arabayı getireyim.
Yeşim'in bir kabahati yok bu işte. Ona saklamasını ben söyledim.
Neden?
Çünkü ailenizin yıkılmasını istemiyordum. Çünkü oğlunun sana ihtiyacı vardı. Yeşim hamile olduğunu öğrendiğinde seni bile kaybetmeyi göze aldı. Toprağın hamile olduğunu öğrenince gideceğini bile bile her şeyi anlatacaktı. Ama ben engel oldum.
Siz kim oluyorsunuz da çocuğumu benden saklıyorsunuz?
Başlarda ben de emin olamadım hamile olduğuna. Sonra Yeşim'e gidip konuşmasını istedim ama Toprak konuşmaya yanaşmadı. Ben de para teklifinde bulunmasını önerdim. Bu sefer de Toprak çok kızdı. Bütün gerçekleri anlattı.
Hangi gerçeği?
Maalesef çocuk senden değil.
Yalan. İnanmıyorum hiçbirine. Bıktım yalanlarınızdan. Yalan söylüyorsunuz.
Çınar!
Bunlar nasıl işler? Aklım hafsalam almıyor.
Toprak! Toprak bekle beni. Nasıl yaparsın bunu bana?
Hey! Hey! Dur bir dakika.
Sakın karışma, sakın. Neden yalan söyledin bana? Neden bebeğimizi sakladın benden? Aldırdığını söylemiştin. Niye yalan söyledin Toprak? Neden yalan söyledin bana? Peki ya sen? Ha? Erkeklik mi yaptın senin? Toprağın hamile olduğunu bile bile nasıl evlenirsin onunla? Karnındaki benim evladım. Benim çocuğum o. Başkasının bebeğini saklamak insanlığa sığar mı? He?
Yeter Çınar.
Yetmez. Ben hayattayken kimse benim çocuğumu sahiplenemez.
Bebek senin değil. Ahmet'in bebeği.
Yavrum ya.
Anahtarınızı alsanız ya. Ne çabuk gel. Aa, yetti ama. Bu kaç oldu böyle?
Ya ben sizinle
Bak evladım, Toprak evde yok. Kocasıyla dışarı çıktı. Benim de seninle konuşacak bir şeyim yok. Hadi git yoluna, bizi de yalnız bırak.
telefonda Toprak'ın bebeği aldırdığını söyleyen sizdiniz değil mi?
Vaktiyle birbirinizi sevmişsiniz belli. Ama neticeye bak. Ne yaşandıysa yaşanmış, sonra da bitmiş. Bunu kabul etmedikçe çektiğiniz azap da bitmez, keder de. İkiniz de ayrı ayrı yuva kurdunuz. Herkes kendi yolunda huzurla ilerlesin be yavrum.
Belki de haklısınız. Ama Toprak'ı iyi tanıyorum. Ya bu kadar kolay değişebileceğine inanabilsem... İnanamıyorum işte.
Orası senin bileceğin iş. Ben sana gerçeği söyledim. Toprak o bebeği hapisteyken bile isteye düşürdü. Ben de yanındaydım.
Peki. Anladım.
Allah! Sen benim günahlarımı affet.
Abla kusura bakma ama senin bu karnında var ya yediğimiz dondurma topları gibi oldu ya. Oğlan tosun gibi olacak. <laughs>
Densiz herif.
Oğlum, tıpış tıpış yürüsün oğlum.
Nasıl?
Ateşi vardı biraz, yeni düştü. Şimdi uyudu zaten.
Benim güzel oğlum. Sana güzel bir haberim var. Gelirken Kaan'la konuştum. Hocasıyla konuşmuş. Vakit kaybetmeden bizi Miami'ye bekliyor.
Gerçekten mi?
Evet. Giderken Lale'yi de götürelim. Tedavi sürecinde hep beraber orada olmuş oluruz.
Tamam, tamam sen nasıl istersen.
Yeşim, bundan sonra ne yapacaksak çocuklarımız için yapacağız, tamam mı? Onların mutluluğu için. Artık sadece dördümüz varız.
Tamam. Ben de zaten hep böyle olsun istedim.
Bak, artık yalan söylemek yok. Saçma sapan işlere kalkışmak da yok, tamam mı? Amacın ne olursa olsun, niyetin ne kadar iyi olursa olsun istemiyorum. Bak Yeşim, seni son kez uyarıyorum. Eğer beni dinlemezsen, sana yemin ediyorum çocuklarımı alırım, bir daha da yüzlerini göremezsin.
Tamam, ben bir daha hiç öyle bir şey olmayacak, söz veriyorum.
Güzel. O zaman hazırlan. Biletleri aldırdım. Yarın sabah gidiyoruz.
Bu kadar çabuk mu?
Evet. Bavullarını hazırla. Ben de şirkete geçeceğim. İşleri Reyhan'a teslim edeyim.
Tamam, ben hallederim hepsini.
Çok ani oldu bu gidişiniz. Nasıl dayanacağım hasretinize?
Ya anneciğim gezmeye tozmaya gitmiyoruz ki. Bak sana torununu sapasağlam getireceğim. Tamam mı? Sen üzülme, ağlama. Üzme kendini.
Oğlum, uçak yormayacak çocuğu değil mi? Doktoru ne diyor?
Vallahi konuştum, bir sorun olmaz dediler. Yusufçum, bak ben yokken evin erkeği sensin. Onlar sana emanet. Onlara iyi bak, tamam mı? Hadi ben çıkıyorum. Şirkette Reyhan bekliyor beni.
Tamam oğlum.
Güzelliğinize.
Çok naziksiniz. Affedersiniz. Yeşim arıyor. Bakmak zorundayım. İzninizle Ali Bey.
Buyurun.
Alo Yeşim. Sakın bana Sıtkı sorun çıkardı deme.
Hayır, hayır, hayır. Bırak şimdi Sıtkı'yı anne. Biliyor musun ne oldu? Biraz önce Çınar buraya geldi. Yarın sabah hep birlikte Miami'ye gidiyoruz. Bütün sıkıntı bitiyor yani.
Ne?
Evet, doğru duydun. Çınar geldi ve dedi ki bundan sonra sadece dördümüz olacağız. Yani artık sadece benim yanımda olacak. Yani artık bütün toprak sıkıntısı bitti.
Bebeğim. Çok sevindim. Bak her şey yoluna girecek dedim ben sana, değil mi?
Aa, ama şeyi unutma. Biliyorsun Toprak çok yakında doğum yapacak. Sakın peşini bırakayım deme, tamam mı?
Merak etme, bırakmam.
Seni çok seviyorum Zümrüt Sultan. Öpüyorum seni.
Ben de seni seviyorum hayatım. Ama ben sizi çok özleyeceğim.
Aa, saçmalama canım. İstediğin zaman gelirsin. Hem zaten biliyorsun ben de sensiz yapamam.
Tabii ki gelirim hayatım. Yeşim. Seninle gurur duyuyorum hayatım. Bak azmettim ve oldu. İşte benim kızım.
Pardon Ali Bey.
Önemli bir şey mi?
Her şey yolunda.
Sevindim.
Elindeki dosyalar bitince bekliyorum seni Reyhan.
Tamam, sonuncuya bakıyorum zaten. Birazdan yanındayım.
Tamam, bekliyorum. Ne çabuk geldin Reyhan. Sen?
Hoş geldiniz Okan Bey.
Hoş bulduk.
Reyhan Hanım daha eve gelmedi ama.
Öyle mi? Necip Bey müsaittir herhalde.
Sebebi ziyaretinizi hala açıklamadınız.
Okan abi.
Oo Yusuf. Ne haber?
İyiyim.
Ne oldu maç?
Yendik tabii ki.
Aferin be.
Ben de seni arayacaktım. Annem kombineleri almayı unutmuş da. Beraber alırız değil mi?
Tabii alırız alırız, hallederiz.
Çınar, ne olduğunu söyleyecek misin? Abim salonda mı? Evet Reyhan Hanım. Biraz evvel Okan Bey de geldi. Yusuf da yanlarında. Ne?
Dayı yeni evimizi bir görsen bayılırsın.
Yeni ev mi?
Çınar? Bir şey mi oldu?
Ne çabuk geldin Reyhan. Sen?
Tamam celallenme. Sana gerçekleri anlatmaya geldim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.